Merhaba sevgili öğrenciler. Birinci sınıf toplama işlemleri örneklerine hepiniz hoş geldiniz. Evet, birinci sorumuza başlayalım. on bir artı iki. on birin üzerine iki sayıyoruz. on iki, on üç. İki parmağımızı açıyoruz ve on birin üzerine iki ekliyoruz. Doğru cevap on üç. Evet, ikinci sorumuz iki artı altı. altı büyük sayı, aklımızda tutuyoruz. Üzerine iki ekleyeceğiz. altının üzerine iki sayıyoruz. yedi, sekiz. Evet, doğru cevap sekiz. dört artı üç eşittir soru işareti. dördün üzerine üç sayıyoruz. beş, altı, yedi. Evet, doğru cevap yedi diyoruz. Dördüncü sorumuz on iki artı altı. on ikinin üzerine altı sayıyoruz. altı parmağımızı açtık. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on iki artı altı eşittir on sekiz. Beşinci sorumuz on üç artı üç. Evet, on üçün üzerine üç sayacağız. on dört, on beş, on altı. on üç artı üç eşittir on altı eder. Altıncı sorumuz on iki artı sekiz. on ikinin üzerine sekiz sayacağız. sekiz parmağımızı açıyoruz. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. on iki artı sekiz eşittir yirmi. Yedinci sorumuz on dört artı dört. Evet, on dördün üzerine dört sayıyoruz. dört parmağımızı açtık. on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on dört artı dört eşittir on sekiz. Sekizinci sorumuz dört artı dört. dördün üzerine dört sayıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz. dört artı dört eşittir sekiz eder. Dokuzuncu sorumuz on artı beş eşittir soru işareti. onun üzerine beş sayıyoruz. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on artı beş eşittir on beş eder.
on beş artı üç eşittir soru işareti. on beşin üzerine üç sayıyoruz. üç parmağımızı açtık. on altı, on yedi, on sekiz. on beş artı üç eşittir on sekiz eder. on ikinci sorumuz. on iki artı iki eşittir soru işareti. on ikinin üzerine iki sayıyoruz. iki parmağımızı açtık. on üç, on dört. on iki artı iki eşittir on dört eder. on üçüncü sorumuz. yedi artı üç eşittir soru işareti. yedinin üzerine üç sayıyoruz. üç parmağımızı açtık. sekiz, dokuz, on. yedi artı üç eşittir on eder. on dördüncü sorumuz. sekiz artı sekiz eşittir soru işareti. sekizin üzerine sekiz sayıyoruz. sekiz parmağımızı açtık. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. sekiz artı sekiz eşittir on altı eder. on beşinci sorumuz. Evet sevgili çocuklar, yedi artı iki eşittir soru işareti. yedinin üzerine iki sayacağız. iki parmağımızı açtık. dokuz, sekiz, dokuz. yedi artı iki eşittir dokuz eder. on altıncı sorumuz. on artı beş eşittir soru işareti. on büyük sayı, büyük sayıyı aklımızda ya da ağzımızda tutuyoruz. onun üzerine beş sayacağız. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on artı beş eşittir on beş eder. on yedinci sorumuz. sekiz artı bir eşittir soru işareti. sekizin üzerine bir sayıyoruz. sekiz bir daha dokuz eder. on sekizinci sorumuz. on altı artı dört eşittir soru işareti. on altının üzerine dört sayacağız. dört parmağımızı açtık. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, on altı artı dört eşittir yirmi eder.
on dokuzuncu sorumuz. on artı sıfır eşittir soru işareti. onun üzerine sıfır eklersek yine on olur. on artı sıfır eşittir on olur. yirminci sorumuz. altı artı üç eşittir soru işareti. üç parmağımızı açıyoruz. altının üzerine üç sayıyoruz. yedi, sekiz, dokuz. altı artı üç eşittir dokuz eder. yirmi birinci sorumuz. beş artı beş eşittir soru işareti. beşin üzerine beş parmağımızı açtık ve sayıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. beş artı beş eşittir on eder. yirmi ikinci sorumuz. on üç artı altı eşittir soru işareti. altı parmağımızı açtık. on üçün üzerine sayıyoruz. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on üç artı altı eşittir on dokuz eder. yirmi üçüncü sorumuz. on yedi artı iki. on yedinin üzerine iki sayıyoruz. iki parmağımızı açtık. on sekiz, on dokuz. on yedi artı iki eşittir on dokuz eder. yirmi dördüncü sorumuz. on bir artı dokuz. on birin üzerine dokuz sayacağız. dokuz parmağımızı açtık. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. on bir artı dokuz eşittir yirmi eder. Evet, yirmi beşinci sorumuzdayız. Son sorumuz. Videolarımızı durdurarak siz de bu işlemleri defterinize yaparak kontrol edebilirsiniz sevgili çocuklar. Son sorumuza geçelim. on dört artı üç eşittir soru işareti. on dördün üzerine üç sayacağız. Evet, on dört aklımızda. üç parmağımızı açıyoruz. on beş, on altı, on yedi. on dört artı üç eşittir on yedi eder. Evet, doğru yaptık.
Tüm sonuçlarımız doğru. Evet sevgili öğrenciler, hepinize sağlıklı, mutlu, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın.